Bu ne lan? Evin güzelliği. Anladım abi. Tonlar güzel.
İyi yayınlar kral, seviliyorsun.
Şurası yeter ya. Ay mutfak çok güzelmiş ya. Şurada ne sevişirsin ya. Bak kimse şey yadırgamaz. Şurada güzel sevişirsin ya. Romantiklikten bahsediyorum. Sevişmekten kastım Kaldragon'un ufka çevirdiği gibi değil kalisi. Yani hani böyle sevdiğince, sevdiğinle, aşkınla, karınla, eşinle şurada şöyle çok romantik bir an yaşarsın. E R P on değil lan. Toksik rolü yapayım. Neler oluyor evde abi? Bu nasıl bir ev ya? Aleyküm selam, benim adım Tuğkan, senin adın ne lan? Olmaz abi. Yapamam. Duygulandım lan. Kaç paradır bu ev? Ananı sikim deprem oldu diye ağzına sıçarım senin. Nerede oldu? Kaç para bu ev? Ne diyor? Deliminin yazdıklarını söyleyeyim bak. Adım beş milyon dolar mı? Ah. Bak gördün mü bunu? Zoomlamıyor ama şey netlemiyor ama ah.
Ya işte bizim Türkiye ya. Eve bak, adamın yaptığı yorum. Bu ev temizlenmez ya. <laughs> Ya gerçekten düşündüğüm bu mu ya? <laughs> Harikayız yemin ediyorum. Bu ev temizlenmez abi. Amına koyayım benim salonum kadar şeyi var lan. Yani buraya banyo da denmez ki, duşakabin de denmez, küvet de denmez. Yıkanma alanı. Yıkanma bölgesi kafadan on dört metrekare zaten. Ama burası da şş. Kardeşim böyle bir evin varsa bu evde zaten otuz tane falan o evle ilgilenen birileri olur. Yani böyle tek başına oturup da benim yaptığım gibi ya durun ben bir evi süpürüp geliyorum diyemezsin ya. Bir ay sonra yayına başlarsın. Bak sınır yok. Evde sınır yok. Ona dikkat edin. Evde sınır düşünülmemiş. Oteldir lan burası. Böyle ev mi olur amına koyayım ya? The person who designed this full innocent human spirit and nature. Sektir lan, adamın parası var işte ne. Sabah böyle pike yapıyor. Martı amına koyayım diye ağzının ortasına. Aşkım mememin ucuna <laughs> biri sıçtı diye. Ya yaşanır bak bunlar. Harbiden yaşarsın. Gemi gibi yapmış ya. Bu arada sonunda ben çıkacağım yürürken. Al.
Villa geçemez bu ev, ben size söyleyeyim. Çok boktan diğerinin yanında. Arabalar içinde mi bilmiyorum ama yetmiş beş milyon dolarsa bu, diğeri herhalde bir iki yüz milyon doları vardır. iki yüz iki yüz elli milyon dolar diye düşünüyorum. Hangi salak buna yetmiş beş milyon verdi be? yetmiş beş T L ver sana ev olurum amına koyayım. Yani bir adam buna yetmiş beş milyon dolar verebiliyorsa arkadaşlar, onun servetini pek hesaplayamıyorsunuz gibi geliyor. Yani hani bu şey gibi. Adamın toplam serveti sallıyorum yedi yüz bin lira olup da altı yüz bin liralık araba alması gibi bir olay değil bu. Hani bu zaten yüksek ihtimal hani paranın içinde böyle zevkini, hani götünü parayla silen cins var ya, hani öyle düşün onu. Bunun muhabbeti hep dönüyor ya böyle. Abi ne ayırıyorlar şu arabalara parayı ya aman abi falan. Ya kardeşim senin de o kadar paran olsa verirsin yani. Hani bunu çok yadırgamamak lazım. Herkes kazandığı kadar, bütçesi kadar yaşıyor. Ne gerek var böyle yetmiş yedi milyon ev almaya? Sobanın önüne oturacaksın, kitabını açacaksın, okuyacaksın. Oh! Bu da bizim milletin kendini avutma şekli. Helal lan sana. Böyle sana çıkarıp verecekler önüne yüz elli milyon dolar. Diyeceksin ki sektir lan amına kodum, benim sobam var, kitabımı okuyacağım. <laughs> Yap, paranın da yüzde ellisini bana yolla. Ya o işler öyle yürümüyor oğlum. O bizim kendimizi avutma şeklimiz yani hani. Niye vereyim abi arabaya bir milyon lira ya, ne gerek var? E olsam ben de alırım. Millet şovu seviyor abi. Ben yatırım yapıyorum. Paramı koyuyorum. <laughs> Ya şimdi mütevazi yaşamak denilen bir şey var, o ayrı konu. Ona bir şey söylemiyorum. Benim de çok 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 böyle multimilyoner zengin arkadaşlarım, aileler var çevremde. Çok tatlı yaşayan insanlar. Belki adam böyle altına beş milyonluk Bugatti de çeker ama gidiyor atıyor. Mesela işte beş kasa bir B M W'ye biniyor mesela.
Yanında bir sinek var bizim aile dostu. E, parası yok yani. Var ama yani orta halli pezevenk annesine babasına evi sattırıp son model böyle yedi yüz bin liralık araba falan aldırıyor kendine. Bu biraz e, sonradan görmüşlükle ya da kişinin kendi kompleksleriyle bağlantılı hareketler. Arkamda kim? Kılaf amına koyayım. Kılaf kılaf ya. Arkamda kimse yok ki. Lan! Oğlum adam siyah da artık gözükmüyor. Yenge o yenge. Neyse arkadaşlar işte bunlar güzel evler. Bak bir buçuk milyon dolarlık ev abi. Ha siktir lan. Aylıkmış. otuz iki milyon. Oğlum niye böyle Hollywood filmi gibi giriyor bu ev? Bak şuraya bir terar... Bu havuz olmayacak. Bu var ya burada timsah besleyeceksin. Burada timsahın olacak, çevresi korumalı.
Vay mavi karınca.
Evinde de böyle yürümezsin ya. Ya oğlum nereden sardırdın bize bu videoları ya? Şu evin güzel demiş. Kırmızı beş lira için teşekkür ederim. İyi bir gittik geldik.